We're gonna need more barbarians.
Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ben Mete. Bugün sizlerle beraber hemen Sniper Assassin oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Şurası. Dur dur. Tam şeyinden vuracağım. Tam karnından vurduk arkadaşlar. Yani o kadar proyuz. Arkadaşlar hileli olacak bu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hemen kırmızı geç. Sana bir tane kafadan isabet. Seviye bakın arkadaşlar, paralara, elmaslara bakın. Bayağı varmış ya. <clears throat> Hemen arkadaşlar. Devam. Evet. Evet. Hırsızı yakala. Biz polisiz ve sana... <coughs> Arkadaşlar orada elim yanlışlıkla değdi. Eskici sende potansiyel var. Evet arkadaşlar, videomuz iki dakika olmuş. Arkadaşlar intromuzu değiştirelim mi yoksa böyle mi kalsın? Size bırakıyorum. İstediğinizi seçersiniz. Şu nasıl acaba? O şunu. Ama dördüncü kademeymiş. Blazer olmasın. Blazer de karanlık güzel. Yükseltelim.
Evet, hemen değiştiriyoruz. <clears throat> Ay, en sevmediğim iş ya. <coughs> Arkadaşlar videoyu sabah çekiyorum. Hem de yeni uyandım. Dertler ya. Namlu olsun. Hemen. Allah belanı versin senin. Bu yine mi benim karşıma geldi ya? Arkadaşlar bu sefer birincilerden gideceğiz hep. Hep birincilerden gideceğiz arkadaşlar. <coughs> Hemen birincilerden gidelim bakalım. Ne çıkacak karşıda? Roger that. İzleyelim bakalım ne yapacak. Power. Yeleme power. Yeleme power. Yeleme power. Ananas suçlu değil de birinci birinci. Ya en kolay görevi bu şu an var ya, en kolay görevi şu. En kolay görevi bu arkadaşlar. Bu görev en kolayı. Hemen arkadaşlar baksanıza, aranan suçlu. Aklı Karaman doğum tarihi bin dokuz yüz seksen dokuz. Aranma suçu adam öldürme, siber son görüldüğü yer beşinci bulvar. Burası da Üçüncü denemede attım. Bakayım kaçacak mı diye. Ben geçen hep, geçen bölümlerde hep vuruyorum, kaçmıyordu. <clears throat> Hemen arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bölümümüzü beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir de kanalımıza abone olmayı. Özel harekat. Özel özel harekat harekat harekat. Arkadaşlar bir iki üç görev sonra bitiririz. Çatıdaki üç adam. Nasıl öldürüyorum? Sana bir headshot. Sana tam headshot, tam kafadan, tam kafadan. <clears throat> Sen bana bir, sen buna bin yüz yetmiş beş T L mi veriyorsun ya? Vay, bazı adamlar on bin beş, on bin, beş bin para verirler. Mesela harekat, günün görevi neymiş acaba? Günün görevi neymiş? Günün görevi neymiş? Günün görevi neymiş? Günün görevi neymiş? Uğur kurtar. Bir kere ateş edeyim. Onu öldürmek için tek bir atış hakkım var. Arkadaşlar bakın şimdi ben tek atış atmadan iki atışta öldüreceğim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bana şimdi bu tek seri takip edin. Bu sefer üç oldu ya. Arkadaşlar hemen yapacağım sefer. Tık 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 tık. Bir de telefonun, ay işte tabletin kılıfı var. Telefon nereden çıktı ya? Tabletin de kılıfı olduğu için.
Rehine vurdum. Rehineye vurdum lan. Hiç tahmin etmedim. Ya boş ver ya, geçeceğim şu görevi hemen. Evet arkadaşlar, birazdan bu şimdiki atışta mucize bir atış atacağım. Ve hiç minik bir zorlu atacağım. O arkadaşlar bu bölümde tam tam tamına beş like bekliyorum. beş like. beş like bekliyorum arkadaşlar sizden. İnşallah gelir. Hemen beş like gelsin. Ya yeni seri, pardon. Her bir bölüm bölüme gelsin, yeni bölümü başlatacağız. Çantayı alan. Nerede ki? He. Aa, o değil değil mi? Masum birini öldürdük. Ben de dedim ki çantada çantayı taşıyan sandım ya. Çantayı taşıyan sandım arkadaşlar. Şu görev, bu görevden sonra arkadaşlar videomuzu bitiriyorum. Arkadaşlar direkt arkadaşlar böyle öldüreceğim. Böyle buradan. Arkadaşlar bakın. Tam belinden, toto kısmından. O kalbinden yemiş ya. <coughs> Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Benim için bir tek şurada hemen bir üç saniyenizi ayıracak bir yeriniz var. Orası, orası da like tuşuna basmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir de yorum atmayı. Görüşmek üzere.